Bu ev dolu mu?
Abi bu dolu dolu.
Dolu gibi abi. Dolu gibi.
Dolu mu? Dolu gibi mi?
Evet. Abi drop atmışlar.
Motor çıkan var.
Motor kafa atmış.
Pusmuş olabilir içeride.
Araç gidiyor az önceki araçlar.
Enemies ahead!
Bakıyorum ilkin. Kutu arkası temiz.
Çık çık yukarı çıkın be.
Çatı temiz. Hop. Kulede abi.
Şu aşağıdaki kapıdan dışarı çıkmasın kimse, tamam.
Ee,
Düşmeyin.
Abi.
Tamam düşme.
Beni al, beni al, hemen.
Dur burada.
Headshot body yedi ya.
Adam ne sıkıyor be? Kafayı şeyi duvarı deldi anasını satayım.
Abi o az önceki bize ilk sıkanlar arkamıza geçtiler bu arada şuraya.
Tamam.
Enemies ahead!
Tepeyi aldılar öyle mi?
Aha, tepeye aldılar.
Nereden sıkıyor o M4'lü ya?
Abi şuradan
Ağaçların oradan
Enemies ahead!
ağaçtan.
biri de tepede. Full focus 3 kişi. Bir dakika. Beyaz. Hayır. Yok hayır ya, bu ne ya?
Abi şey yedi. Headshot yedi. Çek onu. Tamam.
3 baygın.
Tamam. Canını topla Memo.
Bastım gitti abi.
Enes hoş geldin. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. 52 kişiyiz. Beğenimiz 31'de. Şurayı hızlıca bir beğeni atarak yukarılara çıkarırsak çok sevinirim. Adamı havada mı vurdum?
Bir şey diyeyim mi? Ben baygını çektim mi çekmedim mi bilmiyorum, ne oldu biliyor musun?
Zıplarken vurdum ya. Ben çektim bir tanesini ya.
Tam
Şurada iki kişi.
Enemies ahead!
Onu
sıkarken pencereden
Arkanıza dikkat edin ha, şeye göstermeyin şu arkadaki alana.
o ne? Yerleş sandığı var.
evet onu gördüm ağacın dibinde.
Aynen adam zannettim. Adamı gördüm. Headshot body.
Hemen nerede info? Çekelim onu.
Burada.
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Çekmeye çalışıyorum da kaldı abi. Sağlam bir sprey yedi ha.
İyi. Gayet güzel. Şu kapıyı sakın açmayın ha. Arabamız patlar valla.
Marked an open door.
Aşağıdaki kapıyı.
Tamam.
Arabanın lastiklerini almışsınız.
Abi şuradalar.
Arka sıkıyor.
Arka geldi.
Güzel.
Düşman görüldü.
Açığım arkaya. Açığım arkaya kapattım.
Gördüm. Ağacın dibi şu ağaç.
Bu sefer de arkaya açığız.
Enemies ahead!
Hayır hayır şurada dur. Yok açıkmış.
Aynen açığız.
Güzel.
Ha onu düşürdüler size sıkanı galiba.
Abi yeleğin 8 canı var. Kaskın 4 canı.
Tamam şeyde neydi onun ismi? Kendinizi göstermeyin. Alan nerede?
Şu
Gayet güzel. Gayet güzel güzel.
yerimiz iyi ya.
Bak burası beyler, burası cover alabilecek bir yer. Şurası var ya bak benim yaptığım yer. Buradan cover alabilirsiniz. Arkaya göstermez. Buradan şu tepeye oynayabiliriz. Oynayabilirsiniz. Benim olduğum yer cover. Ondan sonra şu merdivenin orası cover.
Marked a location.
Ben aldım senin dediğin kutuyu.
Aşağı sahil tarafında kapışıyorlar. Ya bu adam akıllanmıyor mu? Bize böyle sürekli sıkıyor.
Ne kadar çok yiyor ya.
Beni nereden vuruyor? Asla görmüyorum nereden vurduğunu ya. O headshot headshot yedi.
Çatıya mı çıkmış anlamadım ki.
Bilmiyorum ki. Sadece gösterebileceğim bir yer var. Oradan...
Abi adam nerede biliyor musun?
Heh.
Bu kuledeki taşın arasıyla ağacın arasına girmiş. Ve şu an benim duvarıma
Infon var mı? Infon. Infon var mı? Bir info atsana be.
bak. Şurada abi.
Düşman görüldü.
Taşın arasında ve şeyin orada bak. Aynı orada sıkıyor. Ama diğerini görmüyorum, iki kişiler.
Niye göremiyorum ben ya?
Diğeri şuradan sıkıyor ya. Şuradan.
Enemies ahead!
Oradan beni görmesi imkansız. Nasıl görebiliyor ki? Ne o, senin görüşün var mı o adama? Tek tek sıkan şey var ya.
Yok abi, sağdakini görüşüm yok da diğerine görüşüm var.
Hangi, nerede?
Abi şurada bir yerde. Kaya var.
Düşman görüldü.
Biri oradaydı.
Abi de alev gizleyen takmış var ya.
Az sağ kayalıkta atıyor ya bu sese. Şuradan bir yerden atıyor.
Arkamdan da.
Ağaç,
Çok sinir oldum ben bu adama şu an.
Düşman görüldü.
ağaç var, göremiyorum.
Abi bence bu köprü tarafından bir yerden sıkıyor.
Yok yok, alev gizleyeni var yukarıda bir yerde.
Baksana.
Köprü tarafı değil ya, tepede.
Bak o beni buradan görebiliyor çok rahat bir şekilde. Ama alev gizleyeni var ve ben adamı göremiyorum.
Abi büyük ihtimalle buggy geldi.
Buggy.
Birazdan inecekler. Kafa atıyor. Tek kişi. Tek kişi lastiği yok, gidecek.
Ne yapıyor ya bu?
Tekrar bak.
Neyin kafasını yaşıyor?
Elinize sağlık. Abi şuradan
Köprü.
Bak ben diyorum size köprü.
şuradan.
Abi köprü.
Tamam köprü var da.
Şurada.
Düşman görüldü.
Abi.
Tamam onu çek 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 çek.
Abi görüşüm yok.
Çekemedim mi?
Şuradaydı.
Düşman görüldü.
O bayılıp bayılıp kaçıyor ya.
Lan kapı açıldı, araba yandı ya.
Kapıyı.
Yanlışlıkla açtım ben. Yanımdan geçen kapı.
Abi adam geldi. Mantara adam geldi.
Allah Allah.
Evet.
Alper abi ben tepeye fokus olayım. Aşağı indirmem onu.
Headshot'ı var mantarın.
Nerede?
Abi üst katta şu köşede.
Abi baygın atladı.
Enemies ahead!
Baygın yere atladı.
Beni bir korusanıza, mantara bomba atacağım. Mantarda değil mi hala adam?
Evet abi mantardaydı. At- Bir headshot'ı var.
Tamam.
Aynen bak şu köşede. Hemen şu köşede.
Enemies ahead!
Oradan gitti şu an.
Aha lan bizde.
Arkaları.
Aa, alan dışı adam çıkıyor.
Nerede?
Bir dakika şurada.
Düşman görüldü.
Önümden bir çekilsen, önümden bir çekil, önümden bir çekil.
Headshot.
Abi onu çekeyim. Diğeri de orada. Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bak bu tepe yok mu? TR komutanı son baydığımda yere atladı. Büyük ihtimalle onlar aşağıdan gelecekler.
Tamam. Aç.
Mantarı bitirdi köprü.
O aşağıdan gelenler büyük ihtimalle. Araç geldi. Abi çok low, çok low.
Çok yedi ya.
Benim attığım headshot'ları görmen lazım.
Aa!
Abi o arabaya attığım headshot'ları görmeniz lazım ya. Mermi var mı? Eray 556 40 tane versen.
Ha, yok.
Ah.
40'ta 13. AK kullanıyorum.
Attım buraya.
Tamam abi. Teşekkür ettim.
Şu arkadaki loot'a ben bir risk alayım mı şuna?
O tepeyi bayacağım.
Hayır, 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 hayır.
Enemies ahead!
Aha yine headshot yedi. Bayıl bir. Çekebiliyorum onu. Çektim abi.
Çektin.
Şurada.
Enemies ahead!
Diğeri de şurada.
Düşman görüldü.
Arka.
Ya bak arkadan.
Bekle. Arka gelmiyor. Dibimize girmeyene kadar arkayı bir salalım istersen. Öyle. Girmişler.
Arka temiz.
Info var mı? Tamam.
Arka temiz abi.
Şu loot'a bir bakacağım beyler, beni bir korusanıza, mantarın orada adam var çünkü hala.
Eline sağlık.
Aynen mantar adam.
Abi önünde kayada baygın adam var. Sis attım oraya.
Bomba geldi. Ha.
Sis attım abi.
Mantarda adam var dedim ama.
Mantar.
Eray.
Öldü o bombaya öldü.
Lan bomban gitmez ki.
Umarım bomba yemeyiz abi.
Bomba attı, bomba attı. Git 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 git.
Geri çık, sürünsün.
Buraya sürün Eray.
Sürün sürün.
Buraya
Adamı gördüm.
Dur ben sana sürüneyim.
bomba geldi merdivende.
Çık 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 çık. Tamam.
Dur burada.
Ne? Nasıl ya? Adamın ağzının ortasına attım bombayı. Nasıl düşmez ya?
Dur burada Eray. Abi tepe
Öldü galiba. Öldü galiba.
evin çatısına çıkmış tepe.
Bir dakika, bir dakika. O
İniyor iniyor Eray, Eray çık oradan.
orası öldü galiba. Oy.
AVM mi? Ay kask yelek yok zaten biliyor musun?
AVM'si var. Çatıda adam çatıya çıkmış. O yüzden bizi
Hangi çatı?
Biliyorum, biliyorum.
çok iyi görüyor.
Ha.
Abi kulübenin çatısı 3
3
Gördüm.
kişi. 3'e 3'üz.
İkisi yerde ama.
Tamam 3'e 3'üz.
Tamam sen bana biraz müsaade et.
3'e 3 kaldık ve alan onlara da vermedi.
Vereceğim bir saniye Cem.
Beyler, onlar inecek.
Abi onlar ince biliyor musun?
Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım benim.
Ama şöyle söyleyeyim, bana sıktırmıyorlar abi.
Şuradan karşıya geçmem lazım.
AVM ile fokus bütün pencereleri bile. Çok iyisin, o adam çok yedi.
Çok yedi de düşmedi ya. Kovulmadan hemen Tamam tamam.
Tamam. Kask yok, yelek yok. Güzel.
Güzel.
Challenge. Abi ben bunları piklemeyeceğim. Aşağı inmelerini bekleyeceğim. Yoksa hiçbir şekilde ben bir daha bayılırım.
Oynayabilirseniz bana oynayabilirsiniz ha. Bu arada. Mermi istiyorsanız vereyim ha 556. Al.
Abi vallahi iyi olur. Teşekkür ederim.
Eray. Oradan düşmemen lazım ve ayrıca alan geliyor kardeşim. Headshot yedi o. Ya alana düşecekler.
Tamam. Headshotladım. Abi nasıl düşmüyor? Kırmızılı. Adam var. Şurada biri.
Düşman görüldü.
Gördüm onu. Beni bir koru.
Yaklaşıyorum ben de sana doğru.
Yaklaşma yaklaşma, uzaktan koru. Bombam var mı? Güzel, bir tane var.
Enemies ahead!
Bir kişi de abi şuraya geldi. Dikkat et, yatıyor.
Enemies ahead!
Tamam.
Eray ne yapıyorsun Eray?
Son bir, son bir, son bir. Sen şey yap. Koru koru.
İn aşağı. Alper abi Eray'dan geliyor.
Nasıl? Alanın orada. Bana fokus şu anda. Siz şey yapın ya. Aa şuna bak
Ben Eray.
Onu.
şuna.
Canına bak. Canına bak.
Ha, sen Alper abiye git.
Yok yok. Gördüm üstünde. Low.
Eline
Helal
Helal size
sağlık.
abi.
be. Elinize sağlık.